Bir market A ve B ürünlerinden sipariş vermiştir. Market sahibinin A ürünün bir tanesi için ödediği ücret B ürünün bir tanesi için ödediği ücretin 5'te 3'ü kadardır. Bu durumda A ürününe 3x lira ödemişse adedine B ürününe 5x lira ödeyecektir deriz. A ürününün toplamı B ürününün toplamının 4 katı ve bu iki ürün için ödenen toplam tutar ise 1360'tır. B ürününden Y tane satılsın. A ürünü ise 4Y tane olur ki bu durumda 3x çarpı 4y yani 12xy bunun için, 5x çarpı y de tane de bunun için satılır. Toplam 17xy yapar. 1360'a eşitmiş. 1360'ı 17'ye bölelim ki 8 kere vardır. 56 elde var 5 136 yani x çarpı y'yi 80 olarak buluruz. B ürünü için 5xy ödeniyor idi ki sorulan budur. 5 çarpı 80'den 400 olur. Doğru seçenek E seçeneğidir.